Bir bulut kaynıyor Sivas Kırdılar benim nazlı gülünle kardalar 새 진짜 다 진짜 요 Askeram gelse yaralarım E olur E olur E olur, ne olur? mm-hmm Kadıralar karanlığın kalktı mı? Benim şimdi ayrılığın vakti mı? Kadıralar ne olur? Seyyar radarım Yaralarım Ey Bir kurt görün bu gece, rüyanız parçalansın. Bir kutsal ışık görün, rüyanız parçalansın. Bir bozkurt pençesiyle mayanız parçalansın. Bir kurt görün bu gece, bir kurt görün bir beni. Bize artık susmak yok, bir kurt görün bir beni. Elin ekmeğiyle yaşayan kurt kahrolsun. Boynunda tasma izi taşıyan kurt kahrolsun kar yağmış dağlarına Üşüyen kurt kahrolsun Kahrolsun kurt postunu giyen yalancı kuzu Dağıtanlar kahrolsun kurt sesli ordumuzu Ne düşlerimiz vardı Bir karayel savurdu Deli taylarımızı hain oklar devirdi Yoksa hata yaptık da tanrı yüz çevirdi Ey kurt soylu milletim Ey tanrının kırbacı Bu düzene kanmayın and olsun ki, şart olsun ki yalancı. Kaç kere kuşatıldım, dağra düştü umudum. Bayrak gibi devrildi, yere düştü umudum. Tanrı'ya dua ettim, kurtlar gibi uludum. Dedim, bu hüsran artık sonuncu olsun en son. Dayanacak sabrım yok, yüreğim ergene konur. Hani Çinli katuna kanan kağan vardı ya. Hani şehzadeleri bir bir boğan vardı ya. Ve tek kalıp sütünü kurttan sağan vardı ya. Bu destanda ben kimim? Siz kimsiniz abeyler? O susuş neler saklar? Bu feryat neler söyler? Bir gün yerin üstüne gece örtüldüğünde, binlerce tutsak bozkurt ipten kurtulduğunda, Mahşeri çığlıklarla gökler yırtıldığında bu bizim destanımız, dönüşümüz olacak. Doğmamış çocuklara şerefimiz kalacak. Ey öz çocuklarının boynunu sıkan düzen, hak kırbacıyla halkın canını yakan düzen, devşirme dervişlere tekke bırakan düzen, her hesabın bir tersi, her zulmün süresi var. Bir tilki hükmü varsa bir çakal hükmü varsa bir de kurt töresi var, bir bozkurt töresi var, bir bozkurt töresi